İşi 7. gezegen olarak. Şimdi oradaki 7'nin ayrı bir anlamı var. Bizim kültürümüzde de öyle, değil mi? Yani 7 uyurlar, 7 kat gök. 7'nin sürekli özel bir anlamı var. 7. gezegene indiği anda karşılaştığı, bu dünyada karşılaştığı ilk varlığın, ilk canlının yılan olması ve o yılanla olan diyaloğun kendisi aslında başlı başına bir inceleme konusu. Yılan seni buraya getiren nedir diyor. O da bir çiçekle başım dertte diyor. Bir çiçekle sorunlarım vardı diyor. Birbirlerini o kadar naif bir şekilde ağırlarlarken sanki 40 yıllık dost gibi bir hasbihal ediyorlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hangi gezegene indim acaba?
Dünyaya. Afrika'dasın.
Yılanla Küçük Prens arasında çok enteresan, çok sırlı bir bağ oluyor ve bu bağ aslında öyle de bir bağ ki en özelini açabiliyor yılana. Bir altın bilezik gibi bacağına sarılıyordu. Aslında onun bacağına dolanıyor o altın bilezik. Mesela o altın bilezik metaforu orada bize neyi hatırlatıyor diye düşünelim. Dünyaya geldi, ilk yılanla karşılaştı. Yalnızlığın, ilişkinin, seçimin, sorumluluğun, gücün, dünyada olmaklığın anlamlarına dair daha ilk etapta, yani daha belki ilk birkaç dakikasında, ilk birkaç saatinde birçok gize en başta yılanla vardı ama yılan ona sonra sarıldığında ve o tercih hakkını sunduğunda bir yandan da dünya hayatının aslında nasıl faniliğe prangalı olduğunu, ölümün kaçınılmaz olduğunu, onu da anlıyor ve bu sırrı da aldıktan sonra yine sus oluyorlar.
İnsanlar nerede? Çölde insan yalnız hissediyor kendini.
İnsanların arasında da yalnızdır insan.
Dünya hayatının eğer bağ kuramazsan yalnızlıkla sonuçlandığı ve insanların yalnızlıkla birbirinden ayrıştığı bir dünya oldu. Üstelik Küçük Prens buna aşina. Çünkü zaten önceki geldiği 6 gezegende herkes kendi dünyasındaydı. Ama dünyaya geldiğinde insanların dünyanın içinde de kendi dünyalarına ayrılmış olduğunu gördü. Yani üstelik daha acı olanı belki bizim açımızdan bakarsak, diğer gezegenlerdekiler zaten ayrı dünyalardalardı, ayrı gezegenlerdelerdi ve zaten bir tek kendileri vardı. Ama dünya hayatının acı olan tarafı aynı gezegenin içinde olup kendi küçük dünyalarına sıkışmış olmaktı ve kendi küçük dünyaların üzerinden ayrışmış olmaktı.
Çok tuhaf bir hayvansın. Parmağım kadarsın.
Ama bir kralın parmağından bile kudretliyimdir.
Ayakların bile yok. Yolculuk bile yapamazsın.
Ama seni çok uzaklara götürebilirim.
Kralın parmağından daha güçlü olduğu halde Küçük Prens üzerinde bir otorite kurmaya çalışmıyor. Hegemonya kurmuyor. Ya da o güç üzerinden tehdit etmiyor. Yani bunları söylerken hiç tehdit yok. İstersen diyor. Tercihine bırakıyor. Tam burada dünyanın bir seçim ve sorumluluk alanında olduğunu gösteriyor. Sonraki sır mesela güç üstünden. Zamanında en otorite, en üst olan konumdakiler krallardı. Halbuki kralların da o görüntülerin arkasında o kadar da güçlü olmadığını önceki gezegenlerde fark etmişti Küçük Prens, ama yılanın tinsel bilgeliğinin bütün o materyalistik bilgeliklerden, güçlerden daha üst, daha aşkın bir anlamı olduğunu fark etti. En sonki sır yani işte bu dünyanın faniliğine mahkum olduğumuz.